3 gün ayrıldık apartmandan. Buyurun efendim. Yönetici yöneticiliğini yapmıyor ki. Gösteririm ben ona.
Çok dinledik bu lafları efendim, çok.
Sabri Beyler kamptan döndü diyorum Sevim. Duymadın mı?
Cafer! Ne cehenneme gitti bu? Cafer!
Cehennemin dibi kapıcı, kapıcı.
Sus sen bakayım. Başlama gelir gelmez. Çenesi düşük.
Açacaksınız, açın şu kapıyı artık efendim, kollarım koptu.
Açıyoruz efendim. Oyun oynamıyoruz herhalde. Bizim de koptu. Cafer! Anahtar vermiş miydiniz siz bunlar efendim?
Verdim efendim, temizlik yapacaktı Gülsüm Hanım.
Eyvah eyvah. Kim bilir kaç paradır.
Çatlak, çatlak.
Sus! Sensin çatlak! Vallahi yaşatmam seni bu apartmanda.
Ne dedin Cemil?
Sabri Beyler kamptan döndüler Sevim.
Aa, niye öyle apar topar?
Kavga ettiler herhalde. Belli. Suratlarından düşen bir parça. Sinek minek diyorlar ama.
Ne içtin sen?
Yok Sevim. Ne birası? Soda.
Peki, çok da içme.
Tabii canım, içer miyim? Aklıma geldikçe. Sağlığıma kavuştum vallahi.
Aferin. Nasıl, ilerledin mi biraz?
Ne diyorsun Sevim? Bomba gibiyim bomba. Baksana.
İyi hadi, kolay gelsin.
Sağ ol Sevim.